Akşamdan kalan yemekleri tüketin diye bir videomda bahsettim. Değerli arkadaşlar, akşamdan kalan yemeği tüketmek bizim kültürümüzde var. Tekrar ısıl işleme tabi tutulan, üzerine yağ konan her şey ciddi bir problemdir. Üzerine su ekleyerek bir şey ısıtılabiliyorsa, buna çorba örneğini verebilirim. Bunda bir sakınca yok. Ama yağ içeren ve özellikle protein içeren hayvansal bir gıda, süt, et, balık, tavuk gibi hayvansal gıda içeren bir yemeği tekrar ısıl işleme tutarak tüketemezsiniz. Yani zehirlenirsiniz. Isıl işleme tabi tutacağınız akşamdan kalma veya bir gün öncesinden kalma veya sabahtan kalma bir yemeği akşam tüketecekseniz lütfen teflon tava vesaire değil, cam kapta, taş kapta hayvansal bir ürün içermiyorsa su ekleyerek ısıtabiliyorsanız ısıtıp yiyebilirsiniz. Onun haricindeki yemekleri tüketmek sağlıklı değildir.